Sevgili izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz, ben Davut Kılıç. Bugün Yozgat ilimize bağlı ilçelerimiz arasında Çekerek ilçesindeyiz. Bugün Çekerek ilçesinden görsel görüntüler ekranlarımıza getireceğiz. Tabii ki asıl çekimimiz Çekerek ilçesine bağlı Kalederesi köyü tanıtımı için yollardayız. Sponsorumuza çok teşekkür ediyoruz. Bu arada Çekerek ilçesi izleyicilerimize, gurbetçilerimizden küçük bir ricamız var. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz ve gidiyoruz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Çekerek nüfus dokuz bin dokuz yüz. Biz bugün Çekerek ilçemizin Kalederesi köyüne gidiyoruz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Yozgat ilimize bağlı Çekerek ilçesindeyiz yine. Çekerek ilçemizde bir atölyedeyiz. Neredeyiz? Tabii ki Kodal Oğulları Anonim Şirketi firmasındayız. Yine firma iş, e, işletmecisi yanımızda. Abim e, ne iş yapıyorsunuz?
Zaten koymazsak işim kötü ben. Ben, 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 ben de burada sorarlarsa Kara Hasan Zeki'yi gördüm mü?
Sevgili izleyicilerimiz, çekimlerimiz devam ediyor. Yine bugün Çekerek ilçemizin Kalederesi köyüne gidiyoruz. üç kilometre. Şimdi Çekerek'ten çıktık. Nereye geldik Emmoğlu?
Kalederesi köyü abi.
Kalederesi köyüne geldik. Bugün Kaledere köyünden, Kalederesi köyünden görsel görüntülerimiz ve yine kısa röportajlarımız olacak. Ee, yanımdaki arkadaşımız, sen ne iş yapıyorsun?
Ben eee, sporcuyum, güreşçiyim. Yozgat Güreş Eğitim Merkezi'nde güreş yapıyorum. İşte burada da babamla birlikte çalışıyoruz.
Evet. Köye gidiyoruz.
Aynen.
Tuncay Besicilik olarak kendi çiftliğimizde besleyip yetiştirdiğimiz büyükbaş kurbanlıklarımızın satışlarına başlamış bulunmaktayız.
Her bütçeye uygun hisseli büyükbaş, düve, tosun kurbanlıklarımız vardır.
Tuncay Besicilik Kurban Bayramı'nda da yine en kaliteli hizmeti sunuyor.
Tuncay Besicilik İslami şartlara uygun.
Tuncay Besicilik, Abdil Oğuz, İletişim sıfır beş yüz yedi üç yüz kırk seksen dört seksen üç.
Tuncay Yıldırım sıfır beş otuz iki yüz altmış dokuz doksan iki altmış altı.
Adres Gözbaba Köyü, Sorgun.
Niye böyle dargın Dargın bakarsın, dargın bakarsın. Niye böyle dargın, dargın bakarsın, dargın bakarsın? Sen beni sözümde durmaz mı sandın, durmaz mı sandın? Sen beni sözümde durmaz mı sandın, durmaz mı sandın? Hatırın hoş olsun, birin bin olsun, birin bin olsun. Hatırın hoş olsun, birin bin olsun, birin bin olsun. Yanınızda sabah olmaz mı sandın, olmaz mı sandın? Yanınızda sabah olmaz mı sandın, olmaz mı sandın? Halden bilenlere hayran olurum, hayran olurum. Halden bilenlere hayran olurum, hayran olurum. Gönülden sevene kurban olurum, kurban olurum. Gönülden sevene kurban olurum, kurban olurum. Sen birin bulmuşsun, ben de bulurum, ben de bulurum. Sen birin bulmuşsun, ben de bulurum, ben de bulurum. Bu gönül bir güzel bulmaz mı sandın, bulmaz mı sandın? Güzeller güzeli bulmaz mı sandın, bulmaz mı sandın? Karacaoğlan der ki böyle olmasın, böyle olmasın. Karacaoğlan der ki böyle olmasın, böyle olmasın. Arada engeller murad almasın, murad almasın. Arada engeller murad almasın, murad almasın. Sana senden olmuş benden olmasın, benden olmasın. Sana senden olmuş benden olmasın, benden olmasın. Herkes etti.
Yüksek fiyatlı otellerde kalmak mı? Kendi evinde Türkiye'de tatil yapmak mı?
Yazlık mı satın almayı düşünüyorsunuz? M C Tatil Evleri sayesinde kendi yazlığınıza geçin.
Ayrıca Almanya, Avrupa içinde ve Türkiye'de müşterilerimiz için Kuşadası ve Bodrum çevresinde yazlık daire, villa bulunur. Hem gönlünüze hem de cebinize uygun.
yüzde yirmi beş ön ödeme ile yirmi dört ay ve yetmiş iki ay sıfır faiz taksit imkanı, hemen tapu, on iki ay oturuma, müsait daireler, villalar için tecrübemizle size bu konuda yardım etmeye hazırız.
Avrupa'daki vatandaşlarımız, akrabalarımızın deniz kenarında evi, damı varmış demeyin. Sizlerin de bir tane yazlığı olsun.
Merkez Ofis Sindelfingen, Almanya.
Mehmet Çömek, çift sıfır kırk dokuz yüz yetmiş altı sekiz yüz yirmi dört iki yüz bir elli altı, çift sıfır kırk dokuz yüz elli dokuz sıfır altmış üç iki yüz doksan bir otuz sekiz.
WhatsApp Türkiye çift sıfır doksan beş yüz otuz yedi yedi yüz kırk elli üç on beş.
Özelden irtibata geçin.